Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bayan yelek örneği anlatacağım. Ara ara bu modellerden hep paylaşıyorum. Şimdi şöyle taş rengi diyorum. Çok açık bir e, gri. Hep kullandığım iplerden angora simli ipten örüyorum. iki numarada tığ kullandım. Şimdi yeleğimizi böyle üç parça halinde başladık. Bakın. Zikzaklı, böyle tırtıl desenli. Şimdi önleri için iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane örneğimizi dizdik. Bir önü için lastiğinden sonra. Diğer ön parçası için de aynı on iki tane örneğimiz var. Arkası için de yirmi dört tane örnek yaptık değerli izleyicilerim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane örneğimiz var. Şimdi bugün sizlere örneğini anlatacağım. İlerleyen zamanda da inşallah kol kesimiyle de devam edeceğiz yine yeleğimizle. Şimdi e, yeleğimizin parçaları burada dururken hemen e, ben de sizlerle örneğini başlamak istiyorum değerli sevgili izleyicilerim. Şimdi şöyle alt ucunu biraz başladım. beş tane e, lastik e, için zincir çektim. Yani alt tabanı için diyelim. Sonra da üç tane trabzanla devam ediyorum örneğime. Yani alt ucunu önce. Şimdi de devam edeceğiz örneğimizle. Şöyle bir iki tane trabzanı öreyim. Hep soruluyor işte alt ucu nasıl yapıyorsun falan diye. Bu şekilde devam ediyorsunuz istediğiniz uzunlukta. Bir tane daha örelim. Yani üçer zincirle döndük. Şimdi de modeline başlıyorum. üç zincir çekiyorum. Kenar trabzanı olarak şöyle iki tane trabzanla devam ediyorum. Sonrasında şöyle ilmeğimi uzattım. Şu şekilde şöyle bir buçuk trabzan aralıklı sık iğneyle tutturdum. Sonrasında üç zincir çekiyorum. Aynı yere üç tane trabzan örüyorum. iki, üç. Bir de zincirle dört trabzan gibi duruyor bakın. Sonrasında yine aynı bir tane örümcek diyorum ben, yani ilmeğimi uzatıyorum. Şöyle iki trabzan aralıklı batıyorum.
Battıktan sonra aynı üç tane zincir çektim. Aynı yere üç tane trabzan. iki, üç. Yine bir örnek daha anlatalım. Yine aynı şekilde iki trabzan. Hep iki trabzan aralıklı batıyoruz. Sonrasında da üç zincir, hemen dibine üç tane trabzan. iki, üç. Şimdi yine şu şekilde ilmeğimi uzattım ve kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Şimdi üç tane zincir çektim, döndüm. Aynı şekilde bakın devam ediyorum. Önce şu en tepesine batıyorum. Sonrasında üç zincir, yine üç tane trabzan. iki, üç. Yine aynı şekilde bir tane örümcek ve burayı dibine batıyorum. Ve devam ediyorum. Bakın üç tane. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Yine aynı bakın burayı tutturuyorum öncesinde sık iğneyle. Sonrasında da üç zincir. Yine devam ediyorum. iki, üç. Yine kenar trabzanıyla sıramı tamamlıyorum. Bakın örneğin belli oldu. Arkalı önlü aynı örnek değerli izleyicilerim. Şimdi e, siz yeleğimizin parçalarını izleyin. E, bir sıra daha anlatalım videomuzu. Şimdi bu büyüklükte yapacaksanız değerli izleyicilerim, ben üç bobin aldım. Angora ip dedim. Ee, büyüklüğünü yani sorarsanız bu kırk beden üstü olabilir. Yani kırk beden dolu dolu diyelim. Dikilince de zaten şöyle. Ama kırk beden e, üzerinden biz söyleyelim. üç bobin kırk beden büyüklüğünde. Siz de eğer yapacaksanız ona göre ayarlarsınız. Şimdi bir sıra daha anlatmak istiyorum. Bakın sizin için kaldığım yerden devam ediyorum yine. Sonrasında bir tane ilmeğimi uzattım. Şu tarafa değil bakın hep burayı.
Burayı battım. Yine üç zincirle üç trabzan. Çok zevkli bir örgü bu sevgili izleyicilerim. Ara ara dediğim gibi başta da paylaşıyorum. Çok da yelekler ördüm bu modelden. Hem kibar hem de gösterişli. Yine üç zincir. Bakın. Aynı şekilde devam ediyoruz. Arkası önü hiç fark etmeyen bir model bu. Çift taraflı. Bundan şallar, atkılar çok da güzel durur. Etoller yapabilirsiniz. Ve bakın devam ediyorum yine. Ve sıramı bu şekilde bitiriyorum. Hep aynı. Döndüğümüzde bakın kremden de çok yelek örmüştüm. Harika oldu kremden de zaten. Bu taş renginden de ayrı bir güzel. İster bohçalara, ister çeyizlere kendinize yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü diyelim. Şöyle. Umarım e, anlaşıldı değerli izleyicilerim. Bugünlük e, bu kadar. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.